Sigarayı kibritle yakmak kadar zordu seni anlamak. Belki de çakmak lazım diye de ee, bir açıklaması var. Siz burada göremiyorsunuz, ben burada görüyorum. Rüzgarda sigarayı kibritle yakmak kadar zordu seni anlamak, belki de çakmak lazım. Ee, tam bu kafa aslında. Faruk yaşın büyük. Belli otuza falan yakınsın. otuz falansın. Benle, benden yaşı büyük de olabilir. Bir gün bir yerde karşılaşalım. Sana bir çakmak lazım. Saatin yoksa sana bir, bir saat çakmak lazım. Öyle söyleyeyim. Ee, aynı senin anlayabileceğin I Q seviyesinde konuştum bu arada. Ee, yani klavyeyi kolunun yanına koysam büyük ihtimalle gene aynı vücuda erişmeyiz. Aynı karaktere de erişmeyiz. Sadece onunla vücutla alakalı değil bu karakter mevzusu da. Sana öyle söyleyeyim. Ama istediğin her yerde olur. Beni bulursun bir şekilde Instagram hikayelerimden falan. Oğlum bazı ins... Aa demeyecek gibi anladığım çocuk. Var ya çakmak yakarız falan. Tehdit mehdit ediyor bizi. Allah beni yaksın. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Beni tehdit ediyorsun ya.
Ben onu halledeceğim
Bir Fero'ya falan mesaj atmış. Bak beni çıldırtıyorsun kardeşim.
Aynen, bana da yazdı, ben halledeceğim.
Sen git sülalen gelsin. Allah beni yaksın bak. Amına koyarım senin. Şu yazdığın yazılarla senin amına öyle bir koyarım ki davada, mahkemede Türkçe konuşmuyorsun diye seni siker atarlar ha. Yarrak kafası. Neyse Nimo'dayız.
Ses sıkıntısı var herhalde.
Bir daha adamımıza salarsanız o platformu satın alıp sizi barındırmayız. Orada başka yerde yayın yaparsınız. Amcık.